Tam yağlı taze kaşar peynir iki yüz yirmi dokuz lira. Yarım yağlı yoğurt yüz kırk dokuz lira. Tereyağı yüz otuz dokuz lira. Domates püresi yirmi bir elli. Domates salçası seksen iki lira elli kuruş. Margarin yirmi lira. Süzme çiçek balı altmış beş lira. Süper Fresh ton balığı doksan dokuz elli. Pilavlık pirinç yüz otuz iki lira elli kuruş. Geleneksel çilek reçeli elli dokuz lira elli kuruş. Süt reçeli kırk iki lira elli kuruş. Buğday unu elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kaşun çeşnisi ve sarımsaklı soğanlı çeşni yirmi yedi lira elli kuruş. Mangal çeşnisi, tavuk çeşnisi yirmi yedi lira elli kuruş. Baharat çeşitleri kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Biber dolgulu yeşil zeytin
yüz yirmi dokuz lira elli kuruş.
Çizik yeşil zeytin yüz dokuz lira elli kuruş. Siyah zeytin yüz on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ketçap otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Mayonez kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Çikolatalı, meyveli, karamelli sos çeşitleri otuz yedi lira elli kuruş. Körili noodle yirmi iki lira elli kuruş. Chia tohumu on altı lira elli kuruş. Gevrek ekmek elli dokuz lira elli kuruş. Beyaz sirke yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Lavaş ekmek yirmi yedi lira. Bol çikolatalı pasta yüz otuz beş lira. Alicia sufle kırk dört lira elli kuruş. Donuk vişne altmış dokuz lira elli kuruş. Donuk yaban mersini doksan iki lira. Krem şanti altmış dört lira elli kuruş. Hamur kabartma tozu yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kakao elli dört lira yetmiş beş kuruş. Şekerli vanilin on dokuz lira yetmiş beş kuruş. İkili jelatin on altı lira elli kuruş. Havuçlu kek karışımı altmış dört lira elli kuruş. Pudra şekeri on beş lira elli kuruş. Instant maya yirmi iki lira elli kuruş. Pasta kreması vanilinli otuz dört lira elli kuruş. Karbonat beş lira elli kuruş. Orman meyveli sos on yedi lira elli kuruş. Pasta süsü çeşitleri on iki lira elli kuruş. Pastacı kreması on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Süsleme glazürü kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bitter damla çikolata kırk dokuz lira elli kuruş. Metro dörtlü çikolata paketi yirmi altı lira elli kuruş. Sütlü pul çikolata kırk yedi lira elli kuruş. Pul bitter çikolata kırk yedi lira elli kuruş. Bitter kuvertür çikolata yetmiş dokuz lira elli kuruş. Beyaz pul çikolata kırk yedi lira elli kuruş. yüzde sıfır nokta beş yağlı süt on bir lira doksan kuruş. Harbio yumuşak şeker otuz iki lira elli kuruş. Uno pasta keki altmış dört lira elli kuruş. Üçlü sütlü tadelle kırk dokuz lira elli kuruş. İrmik on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Marshmallow yumuşak şeker yirmi sekiz lira elli kuruş. Üçlü eti etimek yetmiş beş lira. Hindistan cevizi mini kek otuz iki lira elli kuruş. Kek kurabiye pasta baharatı yirmi altı lira elli kuruş. Mavi haşhaş on yedi lira elli kuruş. Destan mahlep yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Baharat çeşitleri otuz dört lira elli kuruş.